Yakın tanığıyız değerli hocamızı. Değerli hocamız hakikaten hepimize ilham vermiştir. Yolumuzu açmıştır. Adeta bir yol haritası çizmiştir Türkiye'deki kadınlar için. Bundan yararlanan birçok kadın da kendi ayakları üzerinde durmaya başlamış ve devam ediyor. Yaklaşık otuz yıl önceydi. Ben tekrar bir yüksek lisans yapma amacıyla İstanbul Üniversitesi'ne kaydolmuştum. Kadın Araştırmaları Bölümü. Yani tam işte burada hepimizin ortak konusu olan kadın konusunda bir ana bilim dalı kurulmuştu Profesör Necla Arat tarafından. Ben de orada kadın hukuku konusunda yüksek lisans yaptım. Kadının soyadı konusunda ve Nermin hocamın derslerinden çok yararlandım. Çünkü o da orada kadın ve siyaset dersini veriyordu. Dolayısıyla aynı zamanda e, tabii şimdi belki uzun yıllardır aynı e, mücadeleyi veriyoruz gibi görülse de hoca talebe ilişkimiz çok güzeldi, çok sağlıklıydı ve hep onun öğrencisi olmaya da devam ediyorum ben. E, bu toplantının düzenlenmesi için emek veren e, başta Şengül Hanım ve bütün ekibi, aynı zamanda çok değerli Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü Bey, her ikisine teşekkür ediyorum. Çünkü değerlerimizin yaşarken değerini bilmemiz çok önemli. Ee, özellikle bir yüzyıllık Cumhuriyet tarihini kendi bünyesinde özümsemiş ve taşıyan bir hocamız için bu toplantıların çok değerli olduğuna inanıyorum. Ee, biz asıl bu akşam hocamızı dinleyeceğiz. Şimdi ben de sözü e, Sayın Belediye Başkanı'na vermek istiyorum. Kendisine de ayrıca e, gösterdiği özen, duyarlılık için de bir kez daha teşekkür ediyorum. E, buyurun, söz sizde Sayın Utku Gümrükçü Bey.
Efendim herkese iyi akşamlar. Ee, Songül Hanım aradı. Dedi ki böyle bir çalımız var. Ee, hanımefendinin adını verdiğimde e, benim e, siyasete giriş sebebim olan Ahmet Taner Kışlalı'nın e, Niçin Kemalistim adlı yazısını hemen hafızamdan e, çıkarttım. Songül Hanım'a linkini attım. E, on beş
Daha telefonda konuşurken, daha telefonda konuşurken attılar.
Evet. <laughs> Evet.
Evet.
on beş Kasım bin dokuz yüz doksan iki Cumhuriyet Gazetesi. Bizi dinleyen arkadaşlar oradan internetten girip e, yazının orijinalini okuyabilirler. E, orada e, Kışlalı Hoca kendisinin de öğretmeni olan Nermin Abadan Unat'ın e, hayat hikayesini e, anlatarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekleştirdiği aydınlanma devriminin büyüklüğünü e, ve e, her e, yaştan, her e, memleketten bu topraklara gelmiş e, kadınların e, kadınlar için önemini e, aktarıyor.
Utku Başkanım neden yan görüyoruz?
E, ve ben de hani bir Ahmet Taner Kışlalı'nın öğrencisi olarak kendisini gören e, ve onun <clears throat> e, dinleyerek bu işlere başlamış birisi olarak e, yani bunun bizimle konuşulmasının e, bir onur olarak e, algıladım. E, o anlamda e, sevgili hocamızın adını e, Çiğli'de bir e, yaşatmamızın bize bahşedilmiş bir onur olduğunu düşünüyorum. Çiğli Belediye Başkanı olarak ve e, kadın çalışmalarında iddialı bir belediye e, olarak Nermin hocamızın adını e, gene e, kadın çalışmaları yapan bir e, binada e, yaşatacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. E, kendisiyle tanışma fırsatımız olmadı. E, bugün ilk defa e, ondan bir ders alacağız, ders dinleyeceğiz, öyle diyeyim. E, ama e, Kışlalı Hoca'nın referansı zaten çok önemliydi. Ve o yazı, e, yani niçin Kemalistin yazısı, hani bugün bile böyle aklımda, şimdi açtım gene bakıyorum. E, ben e, bu toplantıyı düzenleyen e, Songül Baysa, e, İstanbul Kadın Kuruluş Birliği ve Baro Başkan Yardımcısı olan Nazan Hanım'a, ki biz Cumhuriyet mitinglerinde hanımefendiyle hatırlar belki bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum beraberdik.
Evet, hatırlıyorum tabii ki. Evet.
Bugün bu toplantıya katılan bütün dostlara ve Nermin hocamıza teşekkürü borç biliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben buradayım, dinlemedeyim.
Utku Başkanım sizi yan görüyoruz. Ee,
Şöyle yaptım
Evet.
ya evet, sözünüzü kesmek
böyle ama konuşma bittikten
Evet.
istemedim.
sonra. <laughs>
Evet.
Evet Erkin Bey, e, Utku Başkanımızı tam ekran verebilir misiniz? E, Utku Başkanım e, bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. E, çok ortak yönümüz var. Nermin Abadan Unat hocamızla, kendisi e, Boşnak, Bosna, Bosna göçmeni bir babanın evladı ve Utku Başkanım da Balkan göçmeninin çok fazla olduğu bir ilçede görevli arkadaşlar. Ve benim doğduğum ilçede Utku Başkanım genç, dinamik ve kendisiyle gurur duyuyoruz. Böyle bir teklifi kendisine götürdüğümde inanılmaz bir şey. Üç kelime etmeden ben hemen hocamızın linkini bana attı ve dedi hemen anında kabul ediyorum ve iki yerimiz var. Bir tanesini hemen Nermin Abadan hocamıza e, isim için ayırdım dedi. Gurur duydum kendilerine, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Evet, şimdi e, değerli hocamızı dinleyeceğiz. E, gerçekten e, Sayın Başkan teşekkür ediyorum. Çünkü adının yaşatılması bizim için çok önemli. E, kadın hareketi içinde olan herkes için, tabii Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan herkes için e, bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi Ayla Hanım'ın yardımıyla değerli hocamızı dinlemeye başlayalım. Ayla Hanım buyurun. Hocamıza sözü verirseniz.
E, hoca hattan düştü Nazan Hanım biraz önce.
Bu
Öyle mi?
Evet, evet.
Eyvah.
yakalarız tekrar. <laughs>
Evet.
O zaman Mustafa Bey'i dinleyelim.
Evet.
Peki, annemden önce konuşmak aslında bana biraz ters geliyor ama e, durum böyle olduğu için ben ilk başta e, sizlere bir çok büyük bir teşekkür borcum var. E, yani <clears throat> Şengül Hanım, sizin yaptığınız bütün bu organizasyon için, e, Nazan Hanım'ın her zaman yaptığı öncülük için, annemin yanında her zaman dur, durmuştur. Ve e, Utku Bey'le, Sayın Belediye Başkanı Utku Bey'le de tanışmaktan çok memnun oldum. Üstelik e, ortak yanlarımızı da duymak, işte <clears throat> Bosna, Bosna Hersek'ten gelen göçmen olan işte büyük babam ve kendisinin arasındaki ilişki de beni çok etkiledi. E, evet, yani ben e, burada çok fazla e, konuşmak istemiyorum tabii. Bütün konuşma annemindir. Fakat e, yani gençliğini İzmir'de yaşamış olan ve İzmir'in annemde çok büyük bir iz bırakmış olduğunu çok iyi biliyorum. E, ve o gençlik yıllarından itibaren kadınların e, toplumdaki önemini algılamıştır. Ve bu konuda bildiğiniz gibi hayatı boyunca çok büyük mücadeleler verdi, vermeye devam etmekte. Ee, sadece kadın konusu değil ama tabii Atatürk'ün tüm ilkeleri üzerinde de duruyor. Ee, onun bu yüzüncü yaş gününde çok anlamlı bir e, hediye veriyorsunuz kendisine. Bu Kadın Çalışmaları Merkezi'nin adını kendisine vererekten sadece onu değil, bizim tüm ailemizi onurlandırmış oluyorsunuz. Ee, çok mutluyuz. Um, evet, yani günümüzde bu kadın ve çocukların haklarının toplumumuzda yeterince korunamadığı bir zaman birimindeyiz. Böyle bir merkezin kurulması bu sırada buna ne kadar e, önemli bir adım olduğunu vurguluyor. E, ve bunun böyle bir merkeze de annemin adının ver, verilmesi benim için çok anlamlı oldu. E, Aslında kadın hakları tüm dünyada hala güncelliğini taşımakta. Bu konuda yeterince ilerleme görülmüyor. Bu sadece Türkiye için geçerli değil. Tüm dünyadaki değişik ülkelerde, hatta hatta Amerika'da gerilemeler var. Bu yüzden bu konuda e, böyle bir girişimlerle kadınları her zaman toplumun ön planına getirmek e, çok çok önemli. Benim tüm umudum, yani sizlerin, Nazan Hanım, Nazan Hoca, Başkanımız Umut Bey ve Sengül Hanım gibi insanların öncülüğüyle böyle merkezlerin kurulması ve e, Çiğli Belediyesi'ne bağlı tüm kadın ve çocukların haklarının daha olumlu bir eşit dünyaya e, katılabilmelerini umuyorum. Bu yüzden hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Bütün çalışmalarınızı izlemek isterim. İnşallah günün birinde İzmir'e gelir, Çiğli'ye gelir, sizleri ziyaret edebilirim. Ee, ve elimden gelen yardımları da katkılarımla yapmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu dört büyük hedef birçok Avrupa ülkesinden önce e, ortaya kondu. Yani Türkiye kadınına seçim hakkı tanınması da bu hedeflerin arkasında yer alıyordu.
Yer alıyordu ve Türkiye Cumhuriyeti kendi kadın vatandaşına e, Fransa, e, İtalya, e, İsviçre ve Yunanistan'dan önce seçime katılma ve seçilme hakkına kavuştu.
Ve Türkiye Cumhuriyeti kadın vatandaşına e,
Ondan sonra önemli bir adım daha geldi. İsviçre Medeni Kanun'un bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen önemli bir e, adım. E, Mecellede, yani şer'i hukukun geçerli olduğu yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nda kadının ve erkeğin hukuki konumu birbirinden çok farklıydı.
Mikrofon kapalı.
E, bu tabii bir büyük devrim oldu. Fakat araya e, İkinci Dünya Savaşı girdi ve bu e, büyük devrimin geliştirilmesi savaş sonrasına kaldı. Fakat savaş sonrasından sonra hiç durmadan devamlı surette yeni şeyler yapılmaya çalışıldı. Ee, ve şunu unutmamak lazım. bin dokuz yüz yirmi altıda e, Medeni Kanun kabul edildiği zaman e, kocanın ve babanın yine bir üstünlük hakkı vardı. Bunları törpülemek ve eşitlik seviyesine getirmek gerekiyordu. E, nitekim işte bu de- değişiklikler yapıldı, e, yapıldı ve e, e, ilk önce eşit işe eşit ücret e, zorunlu kılındı. Ondan sonra e, tecavüz e,
Alo.
bir seks işi, iş, işçisine yapıldığı takdirde e, bunun indirimi yapılır.
Sanırım.
Bu da kaldırıldı. Yani kadın erkek eşitlik bozan herhangi bir e,
Efendim Şengül Hanım. Yani bir çekilmiyor bir şey için hocayı ben böyle konuşurken çok oynatamam Şengül Hanım. Yani şu şekilde bitirelim.
Ay evet.
bir iki bin yaşam e, kesintisiz olarak iki bin e,
Ha, iki dakika sesini duyurayım istedim de.
iki bin beşte e, ortalama yaş daha evvel otuz beş civarındayken iki bin beşten sonra e, ortalama ömür yetmiş bir yaş oldu. Daha sonra iki bin otuzda otuz altı yaşa geldi ortalama ömür. Pardon, yetmiş altı. Yani bugün e, Türkiye'de kadının ömrü E, bir hayli uzamış vaziyette. Fakat Türk kadını için çok e, zorunlu olan o da e, Birleşmiş Milletler'in e, kadına karşı her türlü ayrılığın önlenmesi sözleşmesinin kabul edilmesi. Buna SEDAF diyoruz. Ve ondan sonra e, bin dokuz yüz seksen dokuzda e, İstanbul Kadın e, Merkezi e, kuruldu ve e, kaymakam da olabilmesine izin verildi. bin dokuz yüz doksanda İzmir'e bağlı e, çalışan, e, pardon, kocanın iznine bağlı çalışma bir hak oldu. Yani e, kaldırıldı. İznine bağlı gerekmiyor. E, bir tanınmış şarkıcının çalışmasını kocası önlemek istedi. E, ve bu, bu anlaşmazlık mahkemeye intikal edince e, kocaya bu hak tanınmadı. Yani kadın istediği yerde e, kendi takdirine göre çalışır. Sonra bin dokuz yüz doksanda e, kadın konuk evleri kurulmaya başladı. E, de, yine aynı yılda kadın kadın sığınma evi ilk defa İstanbul'da Bakırköy'de kuruldu. Ama bugün sayısı çok fazla. E, bu e, sığınma evleri. bin dokuz yüz doksan üçte e, kadın çalışmaları e, şey, e, üniversitelerde ayrı bir kuruluş halinde, bölümler halinde e, kabul edildi. Sonra bin dokuz yüz doksan üçte e, Halk Bankası kendine müdür olarak banka müdürü yaptı bir kadını.
E, bin dokuz yüz doksan beşte bir sivil örgüt, Mor Çatı, kadınlar için sığınma evleri e, kur, kurdu. Sonra bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye Barolar Birliği Kadın Hakları Komisyonu'nu kurdu. E, bu son derece mühimdi. iki bin birde e, kırk tane böyle komisyon kuruldu Türkiye'de. iki bin, iki binde töre cinayetleri e, Türkiye'nin gündemine geldi ve e, yeni bir medeni kanunu, kanunun yeni bir kanun değil ama var olan medeni kanunun düzeltilmesi söz konusu oldu ve kabul edildi. Bugün bana sorulursa çok gerekli olan, hala devam eden bazı problemleri çözmede yardımcı olabilecek kütüphane kurmak. Bu, bu kütüphanelerde e, seminerler yapmak ve kadın kuruluşlarda e, görevli olan e, bazı meslektaşların e, o e, seminerlere e, katılmaları. E, bu şunun için çok önemli. Türkiye'de hala töre cinayetleri işlenmektedir. Türkiye'de hala e, kız çocukları e, evlenme yaşından daha aşağı e, evlenmekteler ve daha erken anne oluyorlar. Ve böylece de e, çok genç yaşta e, yine genç kızlar evlilik yapmaktadır. E, Türkiye dışında e, bizim e, kültür çevresine dahil başka hiçbir ülke cumhuriyet e, değildir. Daha doğrusu e, Cumhuriyetin e, gerekli gördüğü temel şartlarını yerine getirmiş değildir. Bu nedenle e, bizim töre cinayetleri, namus cinayetleri, e, beşik kertesi yani e, küçük yaşta e, şey etmek için e, çeyiz parası vermemek için e, anlaşma yapmak, bütün bu problemler tamamen kalkmış değil. Bizim kanunlarımız çok güzel, e, fakat uygulamamız e, e, Fransızların dediği gibi laisse à désirer, yani uygulama e, beklenilen gibi değil. Ve e, bizi en çok üzen şeylerin, e, olayların başında e, e, kadına karşı her türlü e, saldırganlığı e, önlemek için bir sözleşme e, hazırlandı. İstanbul Sözleşmesi. Bu İstanbul Sözleşmesi'nden e, biz e, ilk kabul eden, eden ülke olduk. Fakat bir süre sonra e, eşcinselliğe yol açar gerekçesiyle e, Türkiye bu sözleşmeden çıkmıştır. E, bunun e, çok zor bir durum yaratmıştır. Bütün temennim e, çalışmalarımızın devam etmesi ve genç gençlerimizin e, yılmaması. E, unutmamak lazım. E, bu böyle bir Türkiye'yi Mustafa Kemal Atatürk düşlemiştir. Üzerinden neredeyse e, bir asır geçmiştir.
yani çok kısa bir zaman sonra e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yüzyılını kutlayacağız ve bunu şanımıza layık olmasını isterim. Ben şahsen belki aranızda olmayabilirim ama benden sonra o kadar çok yetenekli, genç ve çalışkan insanlarımız, kadınlarımız var. Ben o yarınki kadınlara şimdiden sevgilerimi ve cesaret dileklerimi yolluyorum. Ee, teşekkür ederim bana fırsat verdiğiniz için.
Nazan Hocam buyurun.
Bir söz daha söyleyeyim.
Evet.
Ne kadar bağlı olduğumu e, Atatürk'ün e, kurallarına ve ideallerine, oğlumun adı da Mustafa Kemal.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel hocam. Gurur duyuyoruz sizinle.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Tabii e,
Şimdi bilmiyorum hocam.
e, sanıyorum tarihi bir akşam yaşadık.
Bir dakika hocam, bekleyin bir dakika.
yüz yaşında hala mücadeleyi sürdüren, hala direnişlerin içinde olan ama Atatürk Cumhuriyeti'ne de sonuna kadar sahip çıkan bir hocamızı dinleme e, hakikaten tarihi bir olay. E, iyi ki kayda alıyoruz hocamızı. E, çok teşekkür ediyoruz Ayla Hanım, size de yardımınız için. E, hocamızı daha fazla yormak istemiyoruz. E, şimdi herhalde hem adıyla hem kendisiyle gurur duyduğu Mustafa Kemal'le sözü veriyorum. Mikrofonunuz kapalı.
Evet. E, tekrardan ben e, hem annem ve eşim, oğlum, tüm ailemiz adına e, çok çok teşekkür ederim. E, ben ayrıca bu toplantının sonunda tekrardan annemle e, bir bunun özetini geçeceğim. Biliyorsunuz annemin şu anda biraz duyma zorluğu var. O yüzden fazla bir e, diyaloga giremiyor. Fakat yavaş yavaş yüz yüze konuştuğumuz zaman e, Bütün bu konuları an, anlayabiliyor. E, yanınızdaki yazıları da ben okumaya bakıyorum. Herkes e, çok katılımcıdan güzel güzel notlar geliyor. Sağ olun, var olun. Bunların hepsini kendisine e, aktaracağım. E, ve bu akşam katıldığınız için tekrardan çok teşekkür ederim. Ama en başta Sayın Belediye Başkanı Nazan Hoca'ya e, ve tüm bu e,
Ben de duyamıyorum.
Şen.
toplantıyı bir araya getiren insanlar için de çok ayrıca çok teşekkür ederim.
Evet, Sayın Başkan, e, hocamızı dinlediniz. Tabii sevgili Utku demek geliyor içimden. O mücadelenin içinde nasıl koşardık değil mi?
Evet. Ya aynen öyle.
Evet.
İşte e, hocam hala e, bizi aydınlatmaya e, devam ediyor. E, ağzına sağlık, iyi ki var. Allah uzun ömür versin. E, biz e, onun yolunda e, onunla beraber yürümeye devam edeceğiz inşallah.
E, gerçekten bu akşam bize bir tarihi gün yaşattınız, onu söyleyeyim. E, hocamızın isminin de verileceğini buradan ilan ettiniz. E, kendi adıma ama bütün e, düzenleyen ekip olarak Şengül Hanım'la beraber gerçekten heyecanlıydık. E, bütün katılımcılar adına da teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz böyle büyük bir onuru bize yaşattığınız için.
İnşallah merkezin açılışında e, hep birlikte olacağız. Nazan Hocam, öğrencileri.
İnşallah.
E, İnşallah, inşallah e, İzmir'e gelir hocam.
Tabii.
E, merkezi de görmek nasip eder Allah. E,
Evet, mutlaka gelirim. Açılışa mutlaka gelirim.
Çok çok mutlu oluruz, çok mutlu oluruz.
Söz. Belki denk gelir, Mustafa Kemal Bey de gelir. Hiç belli olmaz.
İnşallah, inşallah annemi de beraber getiririz.
Beraber. Evet.
Evet, inşallah.
Çok.
Evet, bundan sonraki toplantımız Aralık ayı toplantımızda Balçova Belediye Başkanımız Fatma Çalkaya katılacak. E, Fatma Başkanımız da hocamız için düşündüğü birimin, ismini vereceği birimin adını açıklayacak. E, gerçekten Nazan Hocam sayenizde tarihi bir gün yaşadık. E, biraz aksilikler oldu çünkü bugün katılacak en az üç yüz kişi vardı. Hepsi dışarıda kaldı. Hocamın bunu bilmesini istiyorum.
Evet.
Ee, İzmir kendisini bu vesileyle çok yakından tanıdı. Sivil toplum örgütleri çok yakından tanıdı. Biz en içten sevgi ve saygılarımızla ellerinden öpüyoruz.
Evet, ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, gelecek toplantıda buluşmak üzere.